Klimalarda E3 hatası genellikle cihazın fan motoru veya fan motorunun kontrolünün çalışmadığı anlamına gelir. Bu problemi çözmek için birkaç farklı yöntem deneyebilirsiniz. Öncelikle cihazın güç kaynağını kesin. Bu cihazın tüm bileşenlerini sıfırlayacak ve hata kodunun çözülmesine yardımcı olacaktır. İkinci seçenek, filtrelerin kirlenmesi cihazın havayı dolaştırmasını engelleyebilir ve fan motorunun normal şekilde çalışmasını engelleyebilir. Bu nedenle filtreleri temizlemek veya değiştirmek bu hata kodunu çözümlemeye yardımcı olabilir. Bir diğer seçenek de ise fan motoru arızalanmış olabilir. Böyle bir durumda bir uzman çağırmak ve cihazın kontrol edilmesini sağlamak gerekebilir. Fan motoru veya kontrolörü değiştirmek E3 hatasını çözebilir. Ve son olarak cihazı yeniden başlatmak bu sorunu da çözebilir. Cihazı açmadan önce tüm filtrelerin ve diğer bileşenlerin doğru bir şekilde yerleştirildiğinden emin olun ve cihazı yeniden başlatma işlemi gerçekleştirin. Bu şekilde de bu hata kodunu çözebilirsiniz.